Kargoist kırk öncüyü sunar.
Hazreti Ali'nin hiçbir zaman iki tane elbisesi olmamıştır. Bazen el, tek elbisesi kışlık olur, yazın diyor ter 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 terlerdi. Bazen yazlık olur, kışın titrerdi. Şu kılıcımı satın almak isteyen var mı diyor. Vallahi bu kılıç Allah Resulüne hizmet etti. Onun gölgesi gibi hep başında durdu. Fakat diyor giyecek elbisem olmadığı için satmak zorundayım. O toz bulutu içerisinde iki tarafta, iki taraf yani cephede böyle tir tir titriyor. Ki bir görünmüyor.
Kim sağ çıkacak burada?
Bir nara var, biri öldü ama kim?
Selamünaleyküm, hoş geldiniz, safalar getirdiniz efendim. kırk Öncü'nün dördüncü bölümünde yine sizlerle buluşuyor olmaktan dolayı son derece mutluyuz. Bakın bana, Muhammed'e bakalım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Hamdolsun. Abi sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, şükürler olsun.
Seni hep iyi gördük ya. Her zaman iyisin maşallah.
İnşallah iyi gördüğünüz gibi iyilerden de bilirsiniz beni hocam.
İnşallah.
Nasılım?
Güzel.
Nasıl dua hemen oraya şimdi bak.
Muhtemelen ben sonra yani sonraya kalacağım. <laughs>
Eyvallah. Kıymetli dostlar, bugün kırk öncüde Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Efendimiz'i konuşacağız. E, yayın öncesinde e, Muhammed Yazıcı hocam iki tane hamburgeri aynı anda ağzına sokarken birazcık yayın toplantısı yaptık, kendisiyle konuştuk yani hazırlıklarımıza dair. Yapmadım öyle, niye gülüyorsun?
Ya buranın hamburgeri çok farklı.
Ama güzel değil mi?
Çok güzel.
Bak o çocuk Antepli bir çocuk, burada ona selam olsun inşallah. Yolunuz düşerse Depozito Alışveriş Merkezi'nde Mikmek diye bir hamburgerci var. Bunu da söylemeyi, bu güzel bir şey. Çocuk bu riski aldı.
Tabii ki.
İlk günden itibaren o asitli içecek grubunu kaldırdı. Yerli millileri doldurdu. La, baksan kırk metre karelik dükkan. Senin etin ne budun ne? Ama mesele o değil. Mesele duruş göstermek. O çocuk o duruşu gösterdi.
Evet.
Biz de odur budur gelen ne kadar ziyaretçimiz arkadaşımız olsa stüdyoya hamburgeri onun ağzına tıkıyoruz.
Evet.
Ötekine hamburger, ötekine destek olalım diye yani.
Yani yirminci yirminci bölümde ne hissedeceğim bilmiyorum.
Ya seni de.
Yalnız Sarıyer Kola'yı ilk defa burada içtim ben.
Hmm.
Ee, çok başarılı.
Evet. Bir de uzay var abi. Bir de onu da not et.
Hmm.
Düzce.
Yani şu kola, Coca-Cola, Pepsi belasından kurtulalım.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam sizin duanızın bereketiyle inşallah bu dış güçlerin hegemonyasından kurtulur.
<laughs> Kurtulacağız.
<laughs> Peki tamam, cıvıtmıyoruz. Efendim bugün Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Efendimiz'i konuşacağız. Az önce tam ciddi bir şey bunu anlatıyordum. Az önce yemekte konuşurken e, Muhammed Yazıcı'nın gözleri doldu. Şöyle bir şey söyledim, bilmiyorum doğru mu? Hani arşiv, eğer İslam tarihi arşivi ise bu Hazreti Ali Efendimiz'dir.
Evet.
Yani ilk Müslümanlardan son ana kadar, Cemel vakasına kadar falan.
Hı hı.
Düşünsene yani her anına, bütün hikayeye tanıklık etmiş, vakıflık, e, vukufiyeti olan çok büyük bir sahabe efendimiz.
Vakıf. Sahabe.
Nereden başlamak lazım anlamaya?
beş yaşından başlamak lazım.
Değil mi?
Evet, Allah Resulü Aleyhisselam'ın evine giriyor beş yaşında.
Ve bugünkü pedagoji de hep söyler. İşte yedi yaşına kadar kişinin karakteri dört ile yedi yaş arasında olgunlaşır, yüzde sekseni şekillenir diye. Biz Hazreti Ali'ye baktığımızda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın e, yani kaderinin kavislerinde etkili olduğunu görüyoruz. Yani onun hamurunu inşa ediyor hem fiziki olarak hem maddi olarak hem zihinsel olarak hem duygusal olarak. Yani sadece dini açıdan bakmayın, onu bir peygamberin ümmeti olarak görmeyin.
Hı hı.
Onun elinde yetişiyor yani. Çünkü hani
Niye yönünüzü o tarafa doğru döndünüz? Şöyle bana doğru dönseniz de. Heh, evet.
hı, tamam. Ee, çünkü e, insanı inanç da bir yere kadar değiştirebilir. Bak bu, buna bir ünlem işareti koyayım, buraya döneriz.
Hı hı. Tamam abi.
Sonuçta insan e, mizacını aşamaz.
Hı hı.
Mizaç da bulunmuş olduğu evde şekillenir, gelişir. Onda zaten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mizacını gözlemleyebiliyoruz. Olağanüstü bir denge, inanılmaz bir ahenk, insani ilişkilerde böyle insanüstü bir e, e, şey, e, akort, akort, müthiş bir ayar.
Yetenek, akort.
E, Hazreti Ali'de gözlemleyebiliyoruz. Onun kendi bir sözü var. Ben bir yavru devenin annesini takip ettiği gibi takip ettim diyor.
Ne güzel bir tabir.
Şimdi e, hani usta çırak ilişkilerinde de hep olur. Jest, mimik, yüz, göz, işaretler filan ister istemez siner. İnsan insana siner de.
Hı hı. Hal saridir derler yani. Ha.
Aynen hal, hal saridir. Bu o babadan oğula geçer, hocadan talebeye geçer, ustadan çırağa geçer. Mesela biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şemaili ile ilgili rivayetlerin çoğunun kaynağını Hazreti Ali görüyoruz.
Hı hı.
Bir sahabe de diyor ki, e, İbn-i Şeybe, Musannef-i İbn-i Şeybe'de vardı bu. Vücut dili, vücut yapısı, hareketleri, jestleri, mimikleri, konuşma tarzı sahabe içerisinde en çok Allah Resulüne Hazreti Ali benziyordu.
Hı.
Yani yüzü benzemekten bahsetmiyorum yani. Tavır, hareket, davranış, sus, susması, konuşması, gülme şekli filan. Ee, tabirde hata olmasın. Böyle e, sanki minyatürü gibi.
Hı.
Yani o kadar.
Şeyi çok merak ediyorum Muhammed abi. Yani şimdi aslında amcasının oğlu değil mi? Ebu, Ebu Talib'in oğlu.
Evet. Oğlu.
Peki mesela küçüklükten beri ne iş var Efendimiz Aleyhisselam'ın hanesinde? Yani niye onu ona vermiş e, Ebu Talip?
O dönemde bir gele, şöyle bir gelenek var. Aslında Anadolu'da da var bu Kurtuluş Savaşı sonrası bazı e, kıtlıklar oluyor, ekonomik darlıklar oluyor.
Hı hı.
Bir aileye katkı vermek aslında en iyi katkı vermenin yolu o aileden bir çocuğu akrabalarının alıp yetiştirmesi. Ee, Hazreti Ali ile e, işte Akil'i veyahut da Cafer'i <clears throat> e, işte Abbas'la Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam anlaşıyorlar, konuşuyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki bu aileden birilerini alalım. Ebu Talib'in durumu iyi değil. Zaten hani ekonomik olarak iyi olmadığı için de biraz Haşimoğulları Kureyş içerisinde güç kaybına uğruyor.
Hı.
Ondan dolayı alıyorlar beş yaşında.
Ha, bu bir gelenek yani o yöre.
Ben onu öyle birini, diyor ki ey Hatice eve geldiğinde diyor ki ben öyle birini seçtim ki Allah onu seçti diyor.
Hmm.
Ve beş yaşında o haneye giriyor.
Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın elinde büyüyor. Düşünsenize yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam elinde büyütüyor onu.
Hı hı.
Yani gençliği, ilk gençliği, ergenlik dönemi, her şeyi yani.
Evliliği.
Evliliği, evlilik sonrası dönemi. Şu, çok önemli bir şey söylediniz abi. Yani Hazreti Ebubekir de ilk günden beri vardı. Ama Hazreti Ebubekir Efendimiz dünyayı terk ettikten iki yıl sonra o da gitti arkasından.
Hı hı.
Yani o İslam tarihinin bize intikalinde en önemli rolü olan kişi e, Hazreti Ali'dir. Aynı zamanda biz Hanefilerin e, mezhep imamıdır.
Hı hı.
Yani cesaretiyle bilinir, savaştaki kahramanlıkları, strateji e, dehası, ehli siyaset olma, bunların hepsi bir tarafa, aynı zamanda da fakihtir.
Ehli siyaset olmasıyla.
Mesela e, Abdurrahman bin Avf da onlardan bir tanesidir. Allah Resulü hayattayken fetva verir. Bizim mezhebimiz Hanefi mezhebi, yani biz derken Hanefi olmayanlar da var tabii.
Hı hı.
Ee, Hanefi mezhebi Irak ekolüne dayanır. Temelinde İmam-ı Azam'ın hocasıdır aslında yani.
Hı hı. Hı hı.
Direkt böyle bir hoca talebe ilişkisi olmamakla beraber hocasıdır.
Hı hı.
İnanılmaz bir ilim dehası.
Hı hı.
Yani e, hikmet sahibi, kendisindeki bütün vasıfları her birini alsanız, birilerine dağıtsanız onların her birisini böyle olağanüstü insan yapar.
Fakat kaynaklarda şunu okuyoruz. Bu doğru bir bilgi mi? Mesela Hazreti Ebubekir'in iman etmesiyle Hazreti Hatice annemizin iman etmesi çok anında, yani anında hemen tamam diyor ve yola giriyor.
Evet.
Fakat bazı kaynaklar Hazreti, Hazreti Ali Efendimizin belki çocukluğundan mı kaynaklanıyor bilemiyorum. Hani ben bir düşüneyim, ben bir bekleyeyim, ben bir tartayım diye bir ha babama sorayım diyor.
Hı hı. Babama sorayım diyor. Tabii.
Bunu nasıl anlamak lazım?
İki tane orada rivayet var. Bir rivayete göre Allah Resulü diyor ki sen yine de diyor babanla bir istişare et.
Hmm.
Yani evet o evdesin. E, yani evinde olduğu kişi de yakın akrabası zaten. O da Efendimiz de orada büyümüş.
Hı hı.
Onun evinde büyümüş.
Hı hı. Tabii Ebu Talib'in evinde.
O doğmamıştı ama Resulullah da orada büyümüştü.
Hı hı hı.
Yine de hani insan e, nesebini kime dayandırıyorsa onun oğludur yani sonuçta.
Hı hı.
Sonra diyor ki bu diyor ahiret işidir. Bu işte ebedi alemin e, kurtuluşu babama bağlı değil. Herkes tek başına hesap verecek. Yani beş, şey on yaşındaki, on bir yaşındaki çocuğun sözlerine bakın yani.
Hı.
Ondan sonra iman ettiğini söylüyor. Bu arada bir şey söyleyeyim. Allah Resulü ile ilişkileri bak düşünün. beş yaşında yanına almış peygamberi, kayınpederi, babası, her şeyi. Ama aralarındaki ilişki ta ilk gün öyle olduğu gibi yani yani bu kadarlıkta hakkım olsun peygamberim, inanmayacak mısın yani? Hani onun da babana niye soruyorsun zaten?
Hı. Hı. Hı.
Benim yanımdasın yıllardır demiyor yani. O seviyeli ilişkiyi Hazreti Ali ile hep sürdürmüştür. Hep dengeli götürmüştür. İşte e, mesela Hazreti Fatıma üstüne evleneceğini söylüyor Hazreti Ali birkaç yerde. Duyuluyor bu. Evleneceği kişi de Ebu Cehil'in kızı.
Normalde ne yapılır? Ali ne oluyor? Bir şeyler duyuyorum.
Hı.
Değil mi?
Hı.
Senle konuşmadık mı biz Fatıma'nın üstüne evlenme? Öyle yapmıyor Resulullah. Aralarındaki ilişkiyi, o seviyeli ilişkiyi çok iyi yansıtan bir şey. Hutbeye çıkıyor. Diyor ki kimse Allah Resulü'nün kızıyla Allah düşmanının kızını bir nikahta toplayamaz. Sonra Hazreti Ali gerekli mesajı alıyor, gidiyor.
Ama Allah düşmanının kızı Müslüman değil miydi?
Müslüman.
Müslümandı ama buna rağmen.
Orada özel bir durum var.
Hmm.
Ee, girersek biraz konu dağılır.
Ha, anladım.
Yani e, çünkü Allah Resulü'nün nesebi oradan yürüyecek.
Ha.
Yani ona özel bir şey.
Anladım.
Hasaisün Nebi diye literatürde bir şey var biliyorsunuz. Allah Resulüne ait özel durumlar diye. Bu onlardan bir tanesi.
Hmm.
Yoksa o kızın Müslümanlığı da yani Müslüman olduktan sonra eşitlenmiştir. Onda bir sorun yok yani.
Hı hı hı. Ama yani şey olacak, seyit diyeceğiz biz bunlara ve ölene kadar hürmet edeceğiz, ellerini öpeceğiz.
Evet.
Hani orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özel bir, nasıl diyeyim, bir, bir uygulaması oluyor yani, imtiyaz var, eyvallah.
Tabii. İmtiyazı var, evet.
Peki Hazreti Ali Efendimiz'i bakıyoruz hikayenin başında o evin içerisinde ama sonrasında gençliğinde çok güçlü ve yiğit bir figür olarak, yani bunu hem gazvelerde görüyoruz falan.
Yiğit birisi. Cesur, yiğit. Evet.
Şey mi, yapı olarak iri, iri yarı biri mi? Hazreti Hamza'dan daha mı şeymiş abi, yapılıymış?
Biraz Hazreti zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Hamza'nın arasında iki yaş var ya.
Hı.
E, yani Allah Resulü ile Hazreti Hamza'nın elinde büyüyor bir anlamda.
Hı.
Yani hatta aralarında bir hadise oluyor. İçki daha yasaklanmamışken Hazreti Hamza Ali'nin devesini kesiyor. Ondan sonra o da diyor ki devemi niye kesiyorsun filan. Bu da bunu dövüyor.
Hı.
Daha genç, hayatında ilk defa eline bir deve geçmiş yani.
Hı.
Ya Resulallah diyor, geldi beni dövdü diyor. Bir de milletin içinde diyor. İşte ben senin amcanım dedi diyor filan. Ee, böyle bir şeyi de var. Hazreti Hamza'nın e, da onun üzerinde çok ciddi etkisi var.
Hı.
Yani o cesaretinin, şecaatinin, o e, kuvvetinin güçlü olmasının ve gözü kara olmasının arkasında Hazreti Hamza'nın çok net etkisi var.
Hı.
Fiziki olarak da çok güçlü bir e, şahsiyet olduğu söyleniyor. Zaten savaşlardaki gösterdiği şey de bunun en önemli göstergesi. En fazla tırnak içinde kelle alan kişi Hazreti Ali olmuştur.
Öyle midir?
Tabii savaşlarda yani tek tek ele aldığında, çünkü bugünkü gibi bir durum yok. Kimin kimi öldürdüğünü net olarak tespit edebiliyorsun. O yüzden kişisel olarak kan davası güdebiliyorlardı. Yani savaş meydanda verilmiş.
Hazreti Hamza da bir yerde onun kurbanı oldu aslında değil mi?
Tabii ki.
Yani o Hint'in şeyiydi yani.
Tabii. Babasının intikamını aldı.
Evet.
Yani babasının intikamını aldı.
Hı hı.
Burada ufak bir şertle düşmek lazım. Yani Hazreti Ali'ye halife olduktan sonra da e, hani ittiba edilmemesi, muhalefetin çok güçlü olması, yani Kureyş'in bir türlü bunu sindirememesi, kabullenmemesinde bunun etkisi var. Çok can yaktı.
Hmm.
O çünkü hiç bakmıyordu, gözetmiyordu yani. Benim için önemli olan Müslüman, kafir, iki sınıf var. Dolayısıyla hangi kabileden karşılaştın diyelim biriyle, ya bunun ailesi güçlü.
Ya bu konjonktürel olarak buna dokunmayalım falan yok.
Yani başımı belaya al, tamam yani hani İslam davası dedik girdik ama bunlar kişisel olarak bu işin peşini bırak, böyle hiçbir zaman hiçbir derdi olmamıştır.
Hmm. Hmm.
Adanmışlık da bunu gerektirir zaten.
Ya.
O yüzden de Hazreti Ali'ye karşı evet tabii bir sürü hesap kitap yaptığımız için.
Belki de Gazze bu yüzden böyle. Denge gözettiğimiz için orada Müslümanlar öldürülüyor şu anda. Bir sürü hesap kitap yaptığımız için.
Evet yani e, Hazreti Ali'de hiç hesap kitap yok ama sahabenin aşağı yukarı tamamında bunu görüyoruz. Yani kimsenin bir sonrası, bugün kariyer diye bir pis bir kelime var. Ben sevmiyorum da bilmiyorum siz.
Hı hı.
Yani lügattan üç kelime çıkart deseler biri budur yani. Diğeri de başarı.
Hı.
Ya kariyer, gelecek, işte ne bileyim kaygı, sonrasında ne olacak, hiç böyle bir şey yok yani. Hepsinde böyle tamamıyla kendini İslam davasına adamış. Hangi işe uygunsa, nerede istihdam edilmeye müsaitse orada yok olmayı göze almış insanlar görüyoruz yani.
Hani çok popülerdir ya Kurtlar Vadisi'de sonunu düşünen kahraman olamaz diye.
Kahraman olamaz.
Yani sonunu düşünmeyen, yani bir sonu bilen ona iman etmiş, o kutlu sona iman etmiş, onun haricinde de hiçbir şeyi düşünmeyen.
Evet. Evet. Ben onu terse çeviriyorum aslında. Sonunu düşünen kahraman olur.
He. Ama hangi sonunu yani?
Ahireti düşünen. Evet.
He.
Yani ahireti düşünen, ebedi.
Bu sondan anladığımız konjonktürel bir şeyse değil.
Evet. Yani hani şehit olmak üzereyken vallahi Uhud'un eteklerinde cennetin kokusunu alıyorum diyen sahabe sonunu düşünüyor, sonrasını düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ahiret kaygısı, korkusuyla hayatı kuruyor.
Hı hı.
Merkeze onu yerleştiriyor. Dolayısıyla hayatta diğer şeyler de var. Evleniyor, işte ne bileyim iş, güç, bunlar da oluyor ama hepsi buna bağlı. Yani buna hizmet ettiği, bu amaca katkı sağladığı nispette anlamlı olabiliyor yani.
Hı hı.
Yoksa hiçbir anlamı olmamış oluyor. Hazreti Ali de bunların en örneklerinden bir tanesi. Hani Hazreti Ali'yi belki diğer sahabelerden ayıran çok özel bir şey var Bekir abi.
Hı hı.
Ee, diğer sahabe kafirle savaştı, zalimle savaştı. Dünyanın en zalim topluluklarına karşı mücadele etti, göğüs gerdi, çile çekti, feragatta, fedakarlıkta bulundu. Ama Hazreti Ali kırk yıllık arkadaşlarıyla savaşmak zorunda kaldı. Çektiği acıyı, hüznü sen hesapla. Zübeyir bin Avvam'la Hazreti Ali ikisi ayrılmaz ikilidir. Allah Resulü'nün bütün özel operasyonlarını ikisi yönetmiştir, yürütmüştür.
Hı hı. Hı hı.
İnfaz faaliyetleri, infaz emirleri hep bu ikisine sevk edilir.
Hı hı.
Özel infazlar, suikastler. Yani hiç ayrılmadılar. Zaten dayı hala çocukları.
Hı hı.
Biri Hazreti Safiye'nin, diğeri Ebu Talib'in. Ebu Talib'in de kardeşi zaten Hazreti Safiye.
Hı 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 hı.
Ee, gün geldi, devran döndü. Zübeyir'le karşı karşıya gelmek zorunda kaldı. Hazreti Talha mesela Hazreti Ali'den birkaç yaş büyük. Akranlar. Omuz omuza mücadele etmişler. Uhud'da neler yapmışlar. Yani e, üstelik İslam'dan önceki hayatları çok yok bunların.
Hı hı.
Küçük yaşta İslam'a girdikleri için.
Hı hı.
Ya hayatları tamamıyla İslam tarihiyle örgülenmiş.
Zaman gelmiş, gün dönmüş, devran alt üst olmuş ve Talha bir tarafta, Ali bir tarafta. Ama biz yakinen inanıyoruz ki Hazreti Ali haklı.
Hı hı.
Yani haklı olmanın paletleri altında ezilirken bir taraftan da kırk yıl mücadele ettiğin kardeşine kılıç çekmek zorundasın hakkın hatırına.
Hı hı. Hazreti Ali haklı olmakla beraber karşı taraftakiler de haksız değiller. Onlar da hak adına oradalar.
Değil tabii. Tabii ki.
Ona dair İmam-ı e, İmam-ı Hanbel'in herhalde öyle bir sözü vardı. Allah bizi, yo yo o değil.
İki sevap, birine öbürüne bir sevap. Hı.
Şey diyordu, Allah bizi o zamanda yaratmayarak kılıçlarımızı fitne kanından korudu.
Korudu, biz de dillerimizi.
Biz sonradan <laughs> gelenler olarak dillerimizi kandan koruyalım diye.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü bizim gibi, nasıl diyeyim, üçüncü sınıf Müslümanların diyeyim, anlayabileceği, anlayabileceği şeyler değil.
Kültür Müslümanları.
Bizim hafsalamızı, idrakimizi zorlayacak bir hak ve adalet anlayışı içerisinde orada karşı karşıya gelinmiş.
Değil tabii ki. Evet. Evet.
Dolayısıyla Rabbim bizi onun fitnesinden muhafaza eylesin inşallah.
Kesin inşallah. Yani e, iki taraf da haklı ama nihayetinde hak tektir.
Hı hı.
Onu da gözetmek lazım. Diğer taraf batıl değil.
Hı hı. Heh.
Yani diğer taraf haksız değil.
Evet.
Sizin o cümleniz önemliydi abi.
Evet.
Batıl haksız değil ama neticede hakkı temsil eden taraf Hazreti Ali'ydi.
Şimdi neticede baktığın zaman eğer bir bedel ödenmişse bu İslam tarihinde, asr-ı saadette Hazreti Ali Efendimiz'den daha fazla bedel ödeyen, daha fazla, yani en iyi zamanı da, en çileli zamanı da, fitnenin en yoğun kol gezdiği zamanı da, yani resmen İslam tarihidir değil mi Hazreti Ali?
Yok. Evet, aynen öyle ve şeye çok şaşırıyorum abi.
Ne ya abi?
Yani Hazreti Ali ticaretle de çok meşgul olma fırsatı olmadı. Neden? Çünkü herkes bağında, bahçesinde, ticaretinde ani seriyeler gönderilmesi gerekiyor. İhtiyaç var. Gözetlemeler yapılması lazım. Çok böyle hani o gün bugünkü bildiğimiz anlamda sistematik bir devlet yapısı yok.
Hı hı.
Ama bir kolluk kuvveti lazım. Sürekli birileri lazım. Hep Hazreti Ali koşmuştur. Yani Hazreti Ali kendi geçimini aksattıysa, zor şartlarda yaşadıysa zamanını İslam davasına harcadığı içindir. Elleri nasır tutmuştu, mübarek elleri su çekmekten. Ve diyor ki Hazreti Fatıma'ya, kendi hayal ediyor da ya babana söylesen diyor, e, bize de bir hizmetçi verse. Çünkü geliyor sürekli dağıtıyor.
Hı hı.
Yani biz de faydalansak, hani bir imtiyaz istemiyoruz. Yani biz hani peygamber ailesiyiz diye farklılık istemiyoruz. Eşitlik istiyoruz.
Hı.
Düşün yani, gidiyor Hazreti Fatıma annemiz, dert yanıyor, ellerini gösteriyor, mübarek ellerini. Kendi ununu kendi taşta öğütüyor. Hazreti Ali de su çekiyor kuyulardan, güçlü kuvvetli olduğu için. Kimi zaman para karşılığında Yahudi'ye yapıyor bu işi, evini geçindirmek için en asgari düzeyde. Ve Allah Resulü onların ikisi eve girdiğinde, odalarına girdiğinde ikisinin uzandığını görüyor. Kalkmaya kalkıyorlar, e, yatın diyor, aralarına giriyor. Onlara bir tesbihat öğretiyor.
Diyor ki işte şunu çekerseniz diyor Allah sizin kişisel sıkıntılarınızı giderir. Bugün biri birine bunu yapsa, abi dalga mı geçiyorsun? Vermeyeceksin de, vermeyeceğim de geç.
Ay ortalığı birbirine katarız biz. Ya ne diyorsun kardeşim? Ellerime bir baksana ya. Ne tesbihi kardeşim?
He. Hayır, en azından şey dersin. Abi vermeyeceksen vermeyeceğim de ya.
Hı. Dini alet etme deriz yani.
Ne da he, ya ne dalga geçiyorsun ya.
He.
Onlar da Hazreti Fatıma annemiz vefat edene kadar o tespihi terk etmiyor. Bir Subhanallah otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber.
Onu da söyle bari, biliyor musun onun ne oldu?
Bunu yap diyor namazlardan sonra Allah işlerini kolaylaştırır. Yetişemiyorum ya Resulallah diyor. Yani biz mahvolduk yani çalışmaktan. Bir hadis-i şerif var ya, e, ya Resulallah seni çok seviyorum. Üç defa tekrar ettiriyor. Unzur mâzâ kal. Ne dediğine dikkat et. Ya Resulallah seni çok seviyorum. Bir daha diyor. Ne dediğine dikkat et. En sonunda diyor ki o zaman sözünde gerçekçiysen belalar, musibetler bir kayanın üzerinden akan damdan, damladan daha hızlı gelip seni bulacaktır.
Allah Allah.
Allah Resulü'nün yanında, yöresinde, yakınında olmak, ailesinin bir ferdi olmak, dünyevi olarak normal bir yaşantıyı bile hak etmemeyi gerektiriyordu. Eşleri de öyleydi. Eşlerin talepleri de öyleydi yani. Eğer bunu kabullendiysen, onun yakınında olacaksan mahrumiyetlere, mağduriyetlere, noksanlıklara, eksikliklere razı olacaksın demektir. En başta ailesi. Ve Hazreti Ali de böyle yaşamıştır. Şeyin e, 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 Seyyid Kutup İslam'da Sosyal Adalet kitabında e, Ahmet bin Hanbel'den bir e, merfu olmayan bir rivayet nakleder.
Hı hı.
Şöyle diyor: Hazreti Ali'nin hiçbir zaman iki tane elbisesi olmamıştır. Bazen el, tek elbisesi kışlık olur ve e, yazın diyor ter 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 terlerdi. Bazen yazlık olur, kışın titrerdi. Şimdi diyeceksiniz ki kış mı oluyor orada, ama Küfe'de Hazreti Ali.
Hmm.
Bir defasında benim böyle o şeyi, kılıcı yüreğime saplasa yani o kadar acırdı yani. Ben onu ilk okuduğumda yani medresede e, siyer dersinde görmüştük onu. Paramparça olmuştum. Şu kılıcımı satın almak isteyen var mı diyor. Vallahi bu kılıç Allah Resulüne hizmet etti. Onun gölgesi gibi hep e, başında durdu. Fakat diyor giyecek elbisem olmadığı için satmak zorundayım. Düşünebiliyor musunuz? Dünya ile ilişkisi, dünyevileşme dediğimiz şeyi bir kıyafet, bir elbiseden e, ibaret görüyor yani.
Hmm.
O kadar yani. Hani oradan tutuyor mevzuyu.
Yani şunu da bilmek lazım. Yani o gazvelerden falan inanılmaz bir servet, inanılmaz bir pay düşüyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a.
Tabii. Tabii.
Yani isteseler belki o, o anki dünya yöneticilerinden çok daha şaşalı ve ihtişamlı bir hayat yaşayacak. Para, mal, mülk, servet aslında var.
Var. Tabii ki.
Yani yok değil. Varken böyleler yani.
Evet. Çünkü Bir şi- şiir, aynı zamanda şairdir de Hazreti Ali.
Hı hı.
Bir şiiri var gece böyle e, çölde bir seriye esnasında e, Muğire bin Şube aktarıyor bunu da bize. Hey gidi hatıralara bak ya. Muğire bin Şube aktarıyor.
Hı hı.
Ey dünya diyor, boşuna bana göz kırpma. Benim senden ne bir talebim oldu ne de almak istediğim veya bundan sonra isteyeceğim bir şey var. Ben nöbetteyim, omuzlarımda işte devletin yükü var. İşimi bitirip tezkeremi alıp gideceğim diye bir şiiri var.
Hı hı.
Hakikaten hiçbir dünya nimeti, lezzetini tatmadan gidenlerdendir.
Hı hı.
Hazreti Ali, e, İslam'ın en zengin olduğu dönemler dahil.
Hı.
Hepsi yani. En zor yerlerde Hazreti Ali görev almıştır. O mübarezeler oluyor ya.
Hı hı.
E,
Karşılıklı iki taraftan da birer kişi çıkıyor.
bu, bu da mesela savaş geleneğidir orada.
Hı hı.
Her seferinde Hazreti Ali öne atılmıştır. Hiç tereddüt etmeden. Hele bir tanesi var ki Amr İbni Vud. Bu Hayber'de, şey Hendek'te oluyor bu hadise.
Hı hı.
Çıkıyor, bu bin savaşçıya bedel denilen bir psikopat bu. Çok güçlü bir adam. Çıkıyor ve Hazreti Ali karşısına gelince küçümsüyor onu. Ya diyor, çoluğu çocuğu mu gönderiyorsunuz? İşte ondan sonra orada toz bulut alıyor her tarafı. İbn-i Hişam bunu çok güzel detaylı anlatır.
Hı.
Yani İbn-i Hişam'ın üslubuna biraz da terstir bu. O çünkü ilk kitap olduğu için biraz böyle düzensiz anlatır. O toz bulutu içerisinde iki tarafta, iki taraf yani cephede böyle tir tir titriyor. Ki bir görünmüyor.
Kim sağ çıkacak burada?
Bir nara var, biri öldü ama kim? Toz bulutunun içinden yara yara Hazreti Ali çıkıyor. Üstelik Hazreti Ali yaya, o binekte. Onu e, öldürmeden önce yere yatırıyor. Hazreti Ali başında beklerken adam diyor ki, evlat diyor, babam benim dostumdu. Beni rezil etme diyor. E, öldür de bitir diyor. Hani zannediyor ki, çünkü orada istediğini yaparsın.
Hı.
Filmlerde görmüşüz.
Küçük düşüreceksin, şey yapacaksın.
Küçük düşürürsün, tutarsın, çekersin, rezil edersin, üstünü açarsın, sadece kafasını çek, atarsın.
Rezil edersin he. Hı. Hı.
Onu o halde bırakıyor Hazreti Ali. Yani onu hiç dokunmadan kendi haline ölüyor.
Öldürmüyor mu?
Yani aldığı yarayla orada ölmesini sağlıyor yani.
Hı.
Hani orada onu o sözünden sonra, çünkü biraz önce de çok kibirli konuşuyordu. Yani en meşakkatli yerlerde kim görev alır? Yani bu işi kim üstlenir? Kim bu işin altına girer dediğinde Hazreti Ali'yi görüyoruz. Ama ben damadım, yani ben ailedenim. Yani benim bir imtiyazım olması lazım. Benim can güvenliğim diğerlerinkinden biraz daha farkları yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hicret ederken yatağında. Yani birisi hasbelkader akledip örtüyü açmasa E, vefat edecek. Yani oraya şehit olmaya girmiş.
Hı hı.
Yani akşamleyin yatağa uzanırken e, sabahleyin cennete gideceğini düşünerek uzanıyor. Baş, ya bu, bunu bakın abi bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten biz e, siyeri dünyaya anlatmayı başarsak İslam tebliğ davet metodu gerek yok ya, bunları anlat.
Yeter ki bunu anlayalım.
Anlat ya bunu, yani bunu idrak edebilecek mi bir modern zihniyet? Ne yapıyorsun abi sen?
Evet.
Sonra peygambere dönüp de ya bu iş insan evladına mı yaptırır? Öyle değil mi yani hani?
Evet.
Sonra yıllar sonra Küfe'de gençler soruyorlar. Çünkü bu sorulmayacak bir soru değil ki. Cennete gitsek biz de sorarız. Ya ey diyorlar Ali, o gün hani peygamberin yatağına uzandın ya. Eğer diyor örtüyü kaldırmasaydılar yani öldüreceklerdi.
Hı.
Yani hiç korkmadın mı akşam yatarken? Diyor ki elli yaşındayım. Hayatım boyunca o gece uyku, aldığım uykunun tadını daha henüz hiç alamadım.
Ya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir dua ettiyse demek.
Ya
Allah razı olsun Muhammed Hocam, program bitti.
hayırlısı.
Böyle damaklarında tat kalsın, gıcıklık olsun diye bitiriyorum abi.
Ona, do, o,
O kadar güzel ki. İstiyorum ki kalanını okusunlar ya.
abi diyelim ki program yirmi dakika değil, bir saat yirmi dakika. Yine Hazreti Ali bitecek miydi?
Sanki yine eksik bitmeyecekti.
Bitecek miydi?
Tamam.
Kurban olalım ona ya.
Allah razı olsun. Peki. Allah'a emanet olun. Abone olduğunuz için, yorum bıraktığınız için teşekkür ederiz.
Kargoist kırk öncüyü sundu.